Sayın Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fakültemiz tarafından ikincisi düzenlenen Uluslararası Yapay Zeka ve Hipermedya Sempozyumu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Aslında şu anda dünyada en önemli konulardan olan yapay zekanın iletişim alanında bir sempozyum konusu olması gerçekten yükseköğretim adına oldukça sevindirici bir olay. Yapay zekada ChatGPT ve DeepSeek gibi çok önemli yazılımların bugün dünyadaki her vatandaş tarafından çok yoğun kullanılmasının getirdiği artıların burada tartışılması, tabii bunun yanında eksi yönlerin de tartışılacak olması, dezavantajlı yönlerin tartışılacak olması da önem arz ediyor. 2025 yılının Ocak ayında yayınlanan İşlerin Geleceği raporunda Dünya Ekonomik Forumu'ndan yapay zekaya müfredatların içine koyamayan yükseköğretim sistemlerinin 2030'dan sonra çok ciddi sıkıntılar çekeceğini, öğrencilerin bu alanda mezunların sıkıntılar yaşayacağı o raporda da çok açık hale getirilmiştir. Şu anda yükseköğretimde yapay zeka ile ilgili yeni bölümler kurulmakta ama bunun yanında yalnızca yapay zeka isimli bölümlerin kurulması yetmez. İletişim olsun, tarih olsun, coğrafya olsun, üniversitemizdeki tüm programlara yapay zeka, veri bilimi, siber güvenlik, çevre ile ilgili müfredatların da eklenmesi sürdürülebilir bir dünya için çok önem arz etmektedir. Bu konferansın bu amaçla çok başarılı sonuçlar doğuracağına inanıyoruz. Düzenleyenlere, katkısı olanlara biz de Yükseköğretim Kalite Kurulu olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz.